Merhaba arkadaşlar. Şimdi Batman oyuncaklarımızı bütün yerlere saldık.
Şimdi tek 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 Ayşe şöyle yapalım mı oğlum?
Ne kadar çok Batman oyuncağımız oldu.
Aa! Nasıl?
İklim de Nerf sıkıyor değil mi?
Baba nasıl?
Çok hızlı.
Şimdi önce sen bunu tanıt, bunu yapıyor diye.
Onu, e, siz onu gördünüz mü?
Sonra bunu
Gördük gördük.
E, onu çektiniz mi?
tanıtalım.
Çektim anneciğim.
Ondan sonra bunu tanıtalım. Mermi, mermileri e, nasıl e, hareket ettiriyoruz onları gösterelim. Tamam mı babacığım?
Arkadaşlar Batman, Batman'i
Batman motoru böyle Batman'i şuraya bindiriyor. Sonra o iniyor. Sonra o, o bilmem bundan si- mermi atıyor.
Alptuğ Batman'i çok sevdiği için bakın Batman'in tüm serisini tamamlatıyor bize. Batmobile var, Batman helikopteri var, Batman robotu var ve Batman Ha, Batman robotu dedim.
Motor.
Ne var?
Batman helikopteri bu.
Hepsini söyledim mi?
Bu, bu bizim neyimiz şimdi?
Motoru.
Batman robotu.
Bat, Batman robo, şey motorumuz değil mi babacığım?
Bu iklim de Nerf'ü buldu. Nerf'ü keşfetti.
Şimdi Batman robotunu biz arada bir kullanıyoruz.
Şimdi biraz sonra yapayım mı? Yapayım mı?
Yap anneciğim.
Bu da
Bu da helikopter oldu.
İklim Spiderman.
bu Alp'i bunu tanıt bakayım ne bu?
Nerf'ünü bul.
Helikopter.
Hı.
Batman helikopteri. Ben bunu bir tane anneannemin evinde markette görmüştüm. Annem onu görememişti.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Batman'i hepsini oturtturalım mı? Hadi Batman'i hepsini oturtturalım sırayla.
Ben öyle helikopteri.
Evet. Önce Batman robotunu oturt. Ha, Batman helikopterini oturtturalım. Tamam. Bakın içine sığıyor. Aslında bunun kapağı da var.
Bir daha, bir daha.
Değil mi?
Evet. Alın işte.
Bu da Batman robotu.
Motoruna bin.
Ama havaya
Şey Batman motoru çok affedersiniz.
Şimdi Batman
Oo.
Şimdi
motoruna şey, şey, değil mi? Helikopterine şey, eee,
ait olduğu yere gitti. Batman robotu değil mi? İşte kocaman bu robotu Batman yönetiyor değil mi?
al işte. Al, bakın arkadaşlar bak. Bak.
Alptuğ çok seviyor bu robotu.
Ata çekilsin mi?
Time to get to work. Let's scan the area.
Tanıt bakayım babacığım ne yapıyordu özellikleri ne?
Oo, mermiler buraya geldi.
Eğiliyordu bir de değil mi? Göster bakayım.
Evet. Ah, bak bak. Önce şunu kapatayım böyle. Hmm, eğilmek.
Alptuğ'un en sevdiği süper kahraman.
Ha- halka şeylerini
Batman.
Yok bir sürü evin değiştiriyorum.
göster.
Evet ama en çok sev e, Batman'i sevmiyor musun?
Yok hepsini.
Hepsini mi? <laughs> İklim, İklim Nerf'ü çok sevdi.
Nerfimi çok sevdim.
Ağır ateş et.
Ama şu halkaları da atsın halkaları.
Ateş değil.
Ha bu arada e, Batmobile de atıyor aslında bakın.
Halkaları alsın dedi. Halkalar nerede? Bak ne olmuş?
Burada işte bak.
Evet ki yok mu?
Yok babacığım iki tane.
Oh.
<laughs> Ayak gördük burada bir tane. Burada bir tane ayak gördük.
Batman ayağı onlar.
Atayım mı?
At bakalım anneciğim.
At bakalım.
Değil mi?
Madem çok sevdin at hadi.
Evet.
Tamam. Hadi şu halkaları attık mı göremedim.
Evet.
Halkaları
Nerede koydum halkaları şimdi?
Bir tanesi Batmobile'in önünde.
Koymadım. Bir tane de Yanına bak.
Halkaları buradan yerine yerleştiriyoruz.
Evet ve
Ondan sonra buradan düğmesine basıyoruz.
üç taneydi halka sanki. İki tane mi var?
Evet, iki tane kalmış.
Ben
Hmm, nerede acaba diye.
atıyorum. Süper dans olacak. Beni çekin.
<laughs> Beni çekin.
Beni çekin. Beni çekin.
Bakın.
Beni çek. Beni çek.
Çektim anneciğim. Batmobile'i de gösterir miyiz? Batmobile.
Gel.
Batmobile'i görmedik.
Silah var şurada.
Tamam ama yandan şöyle bir göreyim. Aslında Batmobile'in de ışığı yanıyordu değil mi? Alptuğ göremiyoruz.
Işığı yanıyor ama onun
Işığı yanıyordu ama Alptuğ ondan rahatsız oldu.
pilini, pilini çıkar.
Çıkar. Evet pilini çıkar.
Arkadaşlar bu silahlar başka bir yere de takılıyor. Başka bir yere de takılıyor bu silahlar arkadaşlar. Burada başka bir silah koyma yeri de var.
Atıyorum.
Yukarı gitti. Ah. Al koydum. Öbürsünde bacağına koyayım. Al işte. Mermiye de koy. Bunlar da yedek mermisi.
Yedek mermiler mi?
Ateş edi mi?
Batman ateş değil ya mermi at diyeceğim.
Tamam mermi atıyorum.
Aa bunlar nereden geldi böyle? <laughs> Arkaya takılınca bilemedik.
Gizli silah.
Anne ben
Havaya.
Al anneciğim.
çekelim. Ne?
Anneni vuracaksın öyle.
Bakın şimdi kim alacak?
Hayır anneciğim. Öyle şeyler yapma lütfen.
Tamam mı? Bet, bet, bet tanıtmamız bitti mi Batman'in?
Hmm, bitti.
Evet. Biz bu Batman robotuyla çok güzel oyunlar oynuyoruz aslında Alptuğ'yla değil mi?
O zaman
Hep böyle dinozorlar, dinozorlar ele geçirmiş oluyor bir şeyleri.
Önce
Hemen Batman, Batman robotuyla beraber yardım ediyor değil mi?
Hadi.
<laughs> Ben Batman robotundan bahsediyorum.
Ver bir. Ver bir.
İklim Nerf'ün peşinde.
İlk sıra bende atma.
<laughs>
ama el sallayın hadi.
Hoşçakalın. Batman'den size kocaman bir hoşçakalın.